Korkmaz sönmez bu şafaklardan yüzel ansacak.
Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son acak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istikrar.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşar.
Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmaz taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhatım var.
Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurduma alçaklığa uğratma sakın.
uğratma,
Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.
Verme dünyaları aslında bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şurada fışkıracak toprak sıksan şurada.
Cananı bütün varlığımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihamda ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok, izmi hilal.